Evet, Z B S zemin boyası uyguluyoruz. Zemin, zeminimiz bu şekilde. Isparta Pürüller Otomotiv olarak zeminimize bu uygulamayı deniyoruz. İş yerimiz oto alım satım olarak hizmet verecek ve bu uygulamayı deniyoruz. Evet, Z B S zemin boyası. Ustam, bu boya hakkında ne düşünüyorsun?
Çok kaliteli boya, gerçekten çok kaliteli. İlk defa uygulama yapıyoruz. Ama gerçekten çok kaliteli.
Yerimiz helikopter beton.